Yalıkavak Marina'nın üst tarafı. Aşağı denizi seyrederek gidiyoruz. Kamera çekimde çocuklar. Haberiniz var mı?
Evet.
Minik kızım sen de duyuyor musun?
Evet.
Selin'im. Şimdi yolları çekerek gidelim bakalım. Bizim otele kadar çekelim.
Aynen.
Bu kavşak çok kötü bir kavşak. Burayı hiç sevmiyorum.
Evet.
Ben de hatırlamıyorum.
Ben dedenin yerinde olsam şuradaki ağacın dallarını ya keserim ya kestiririm. Çok kötü, tatsız bir kavşak orası.
Neden?
Şimdi buradan çıktık. Elit Otel'in orada ev.
Yol gözükmüyordu onun için.
Sonra Kıvanç Otel'den sola döneceğiz. Ondan sonra Yaz Bahçesi diye neydi bizim Gökçebel
Gökçebel yaz.
Gökçebel Tatil Köyü.
Yaz Bahçesi. Tatil Köyü Yaz Bahçesi. Buradan dönüyor muyuz? Dönüyoruz, evet.
Evet. Biliyorum.
Buradan dönüyoruz.
Aşağıya dolan var aşağıda.
Buranın trafiği allak bullak tabii.
Hı.
Yol verelim, hanımefendiler geçsinler. Biz erkek olduğumuz için her zaman geçeriz. Taksiye yol vermeyelim, boş ver.
Aynen.
Neden?
Taksi beklesin biraz.
Tipsiz baktı.
Ne?
Tipsiz baktı demin.
Taksi biraz beklesin onlar çünkü kurallara çok uymuyorlar kızım. Kurallara uymadıkları için biz de ondan öncelik hakkımızı kullandık. Şimdi size yemek yapacağım gidince, tamam mı?
Ben zaten yedim evde.
Tamam.
Olsun.
Kendime tuzlu havuç fıstık ezmesi yapmıştım.
O zamana kadar acıkırsız şimdi çok güzel bir sote yapacağım size. Oh, parmaklarınızı
Sote?
Ne sote ya?
yiyeceksiniz.
E, aa.
Sote, tavuk sote yapacağım. Tavuk but sote.
Ben yemem.
Aa.
Sarımsaklı. Tamam mı? Çok güzel yapacağım.
Tamam.
Biliyorsun dedenin marifetlerini. İyi yapar mı dede yemeği?
Evet.
Ben bıldırcın yerim anca.
Zaten en iyi dede yapar yemeği.
Evet.
Dede,
Ne yersin?
Bir de Kadir burada bozulmuş
dede.
Efendim.
ama eskiden bak burada televizyon vardı.
Hmm.
Ama bu bozuk.
En güzel yemeği kim yapar oğlum?
Sen de.
Dedem.
Dedem. En güzel masalı kim anlatır?
Dede, ben anca anca senin bıldırcınını yerim.
Dedem.
Evet.
Dede.
Duydun mu kızını?
Ne dedin kızım?
Ben anca anca senin bıldırcınını yerim.
Bir de dede şey hatırladın mı?
Neyi yavrum?
Şey hani benim akıllı telefonum var şey hani ben sana şey diyordum, senin akıllı telefonun var ya dede.
Evet.
Öbür şeyin yok, Erol dedemin yok diyordum bir ara.
Evet.
Evet. <laughs>
Erol dedenin yoktu telefonu o zaman, akıllı değildi. Akılsız bir telefonu vardı değil mi?
<laughs> Aynen, sen onu akılsız telefon.
Sonradan akıllı telefonu oldu ama.
Aynen. Ama bazen akıllı telefonlar da kafayı yiyebiliyor.
Televizyon izliyoruz.
Aynen annemin akıllı telefonu gibi iPhone 6.
O biraz fazla akıllı galiba ondan.
Aynen, fazla aklından manyadı. O yüzden iPhone 12 aldı.
Evet.
İşte en güzel televizyon. Ben televizyonda çok güzel bir yayın var.
Fazla. Aa evet. Bak görüyor musun?
Karışık siyah burun.
Karışık siyah burun ne ya?
Bak.
Evet bak bozuk.
Karışık siyah.
Ekran bozuk çalışmıyor.
Bir de babaanne bu nasıl bozuldu?
Valla aldığımızda galiba bozuktu, dedem de yaptırmadı.
Anteninde problem var. Anteniyle navigasyon anteni çakışıyor oğlum televizyon.
Tamam. Mert hayır ona basma.
Navigasyonu bozuyor onun için.
Buraya basacaksın. Başka bir yere basma.
O lambalarla Selin oynadı dün.
Sakın onu bir daha basma.
Arabanın aküsünü bitirecekti. Bir daha o lambalarla oynama dedim. Şimdi oynamıyor artık.
Dede camını açabilir misin?
Klima çalışıyor oğlum.
Aa, çalışıyor mu?
Dede hala kamera çalışıyor mu?
Çalışıyor. Çalışıyor kamera, evet, çekim yapıyor. Konuşmalarınızın hepsi kayda giriyor.
Dede ben takabilir miyim ona?
Takabilirsin, eve gidince vereyim.
Tamam.
Şimdi hepiniz az solist olarak çıkıyorsunuz, tamam mı?
O ne ya? Asteris ne?
Az solist yani iyi bir şey.
Başrol gibi.
Astrolist demedim ki asteris dedim.
Solist dedi de sen öyle anladın.
Gazinolarda falan sahneye en son çıkan
Oh oh oh, ne güzel oldu.
Ben kasino var ya, yasaklandı diye biliyordum.
Evet, yasaklandı da yeni yeni açılıyor yavaş yavaş.
solist. O kasino, o farklı, o kumarhane, onlar
Aa yine mi ya?
Kasino ne?
yasaklı. Yasaklanan onlar. Ama bu gazino şarkı türkü
Mert bizim GTA'daki kasino mu?
Hani yasaklandı ya dünyada.
söylenen yerler.
Değil mi Kadir? Kasino yasaklandı dünyada. Yani.
Gerçekte kasino var mıydı?
Denize girmek isteyen var mı?
Evet. Ama öyle araba çarptan araba çıkarma diye bir şey yoktu.
Denize
Nasıl?
Ya işte para falan kazanıyor ama genellikle herkes para kazanacağına para kaybediyor kasinoda. Zengin olan da sonra gaza gelip gene o parayı kullanarak işte kasinodan bilmem neye bir şey yatırıyor daha çok para kazanmak için. Sonra tüm o para kazandığı parayı kaybediyor.
Araba
Çıkmıyor ki araba da
Erol Deden'le buranın arası 2 kilometre çocuklar.
oyunda çıkmıyor da. Bir de zaten kasinoya çarpmak diye bir şey yok gerçek kasinoda. Böyle atari oyun, garip garip oyunlar var işte.
Navigasyonu kapatalım artık.
Para oyunu.
Para kazanabiliyorsun ama genellikle insanlar para kaybediyor.
Şaşırmayız bundan sonra.
Sor Kadir'e.
Nasıl?
Yani para kaybetme makinesi. Resmen.
O yüzden mi?
Yani bir de ne bileyim. Yani yasak bir şey çünkü.
Biraz sert kullanmasak yol mol vermiyorlar adama.
Yani hala kesin vardır da muhtemelen gizlice işletiyorlar.
Mecburen sert kullanıyoruz. Bir de bu kavşağı da sevmiyorum. Burası da çok kötü.
Bence hiç kimse kasinoya gitmesin daha iyi.
Çok kaza olur buralarda.
Gidiyor.
Onlar dolandırıcı mı?
Kasinodakiler evet.
Çocuklar geldik.
Geldik.
Geldik de arabaya yer bulabilsek.
Biz de gidelim dolandırıcı.
Buluruz, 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 buluruz. Hiç merak etmeyin, buluruz.
Yaz Beach Otel Yalıkavak.
Yaz Big Otel. Hem de kapının önünde bulduk. Bak. Hem de Nizamiye'nin yanında bulduk.
Evet. Evet, çok iyi oldu.
Yalnız kapıları hızlı açmayın, yandaki arabalara çarpmayın. Tamam mı?
Şu taraftan inin.
Ha, amaç şu yandaki arabayı çarpmak. Hadi naş naş.
Evet, bu soldan
Hadi naş naş çarpalım çarp.
Hayır hayır.
in. Sol taraftan, bu taraftan. Senin o tarafı çok açma.
Bu paket, arkada paketler var.
Hayır, bu kendisi kapanıyor.
Paketleri beraber alalım.
Bak hadi sana bir şey göstereyim mi?
Dur bakalım şurada.
Aa.
Bakayım. Sizi bir alayım, kameraya alalım.
Teyze bu kendisi kapanıyor bu arada.
Mert. Mert bakayım tıraşın yakışıklı olmuş mu? Oo, çok güzel olmuş. Kadir kuzen. Mert'in kuzeni. Gelin paketlere yardım edin biraz.
Ya. Ne paketi?
Seher, benim el çantam nerede? Bende mi?
Ya da dur biraz da ben seni çekeceğim.
Dur sonra. Şimdi kapatıyorum artık.
Tamam sonra.